Sayın Özdağ, dün Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasında bir görüşme gerçekleşti ve Sayın Davutoğlu çekilme kararı aldı. AK Parti bu ayın sonunda ya da Haziran ayı başında genel kurula gidecek. Ülkede başbakan değişecek. Bu durum MHP'yi, kongresini bir türlü yapamayan MHP'yi nasıl etkiler sizce?
Kısa bir süre önce AKP'nin bir baskın erken genel seçime Ağustos ayında hazırlandığını açıklamıştım kamuoyuna. Bu doğrultuda birçok veri vardı. Esasen bu seçimin öncelikle Kasım'da planlandığını biliyorduk. Fakat AKP içerisindeki dinamiklerin çatışması bir yandan, öte yandan Milliyetçi Hareket Partisi Kongresi'nin bir yapılmama süreci içerisine sokulma ihtiyacı erken genel seçimi Kasım'dan Ağustos'a aldı ve şimdi Erdoğan AKP'yi anayasaya aykırı bir şekilde başbakanı tasfiye ederek erken genel seçime Türkiye'yi götürüyor. Amaç Milliyetçi Hareket Partisi'nin kongresini yapamamış bir Milliyetçi Hareket Partisi'nin ağır bir seçmen tepkisiyle karşı karşıya kalması, Türkiye Büyük Millet Meclisi dışına itilmesi, AKP'nin başkanlık rejimini kurabileceği ve Dolmabahçe'de açıklanan İmralı'da Öcalan'la yapılan özerklik pazarlığını yaşama geçirebileceği bir siyasal iklimin oluşturulması. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nin ve bütün Milliyetçi Hareket Partilerinin önünde çok hızla çözmeleri gereken bir sorun var. O da Milliyetçi Hareket Partisi'nin kongresinin, olağanüstü kongresinin yapılması, tüzüğün değiştirilmesi ve sonra genel başkan seçimli bir kongrenin yapılması. Eğer Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi bugün izlemiş olduğu politikada ısrar eder ve delegelerin ama ülkücü tabanın çok büyük bir bölümünün, Milliyetçi Hareket Partisi seçmeninin neredeyse tamamının talep etmiş olduğu kongreyi gerçekleştirmez ise seçimde ortaya çıkacak sonucun izahını hiç kimseye yapamaz. Bu Milliyetçi Hareket Partisi'ne karşı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin tarihine karşı ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş esaslarına karşı işlenmiş bir suç haline gelir.
Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki bir değişim şu anda Ankara'da belirli mahfillerde kurulan ve amacı parlamenter demokrasiyi tasfiye etmek, Türkiye'nin de üniter ve milli devlet yapısını değiştirmek amaçlı projeyi durdurmak için çok önemli bir adımdır Milliyetçi Hareket Partisi Kongresi. Oyunun kurallarını değiştirecektir Milliyetçi Hareket Partisi Kongresi. Eğer Milliyetçi Hareket Partisi Kongresi'ni yaparsa Türkiye'nin gündeminden erken genel seçim çıkacaktır. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi Kongresi'nin yapılmasıyla birlikte Milliyetçi Hareket Partisi oylarında derhal büyük bir patlama gerçekleşecektir. Böyle bir ortamda hiçbir AKP'li ve saray bir erken genel seçimi Türkiye'ye dayatmaya cesaret edemeyecektir. Ve siyaset daha sağlıklı bir zemine kavuşacaktır. Üstelik Milliyetçi Hareket Partisi de Türkiye için istediği demokrasiyi kendi içerisinde uygulamış olacaktır.
Peki sizce mevcut yönetim bunu öngöremiyor mu? Bunları, bu olasılıkları göz önünde bulundurmuyor mu? Madem en büyük siyasi rakibine neden böyle bir kolaylık sağlasın?
Doğrusu bu soruyu ben hem kendime hem de mevcut yönetimdeki arkadaşlarıma soruyorum. Benim onlarla iletişimim kopmuş değil. Şu anda farklı noktalarda durmuş olmamız bir düşmanlığı gerektirmiyor. Bazıları böyle bir düşmanlık siyaseti izleseler de hepimiz aynı hareketin, aynı partinin mensuplarıyız. Geçmişte uzun ve büyük bir mücadeleyi birlikte verdik ve bundan sonra da bir mücadeleyi birlikte vereceğiz bu kongreyi yapıp. Bundan dolayı onları da anlamak istiyorum ve hayretle zaman zaman yapmış olduğum görüşmelerde bu gerçeği görmemezlikten gelebilen değerlendirmeler yaptıklarını görüyorum bazı arkadaşlarımın. Ama ben onların da vicdanlarıyla baş başa kaldıklarında doğrusu büyük bir endişeyi yüreklerinde taşıdıklarını hissediyorum. Çünkü onlar da sokağa çıkıyorlar, seçmenle karşı karşıya geliyorlar, seçmenin tepkisini görüyorlar. Kongrenin yapılmamasına ve yapılmamak konusunda gösterilen dirence her geçen gün seçmenden nasıl tepki geldiğini görüyorlar. Görmek durumunda olmalılar zaten. Ve umut ediyorum ki önümüzdeki hafta içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi AKP'nin kongre ve kongre üzerinden bir erken seçim stratejisi karşısında Milliyetçi Hareket Partisi kurultay sürecini tekrar değerlendirecektir.
Akli olan budur, makul olan budur. Aksi bir tutum Milliyetçi Hareket Partisi'ne karşı çok ağır bir suikast oluşturur.
15 Mayıs'ta ne yapacaksınız?
15 Mayıs'ta ben orada olacağım. Üst kurul delegeleri orada olacaklar. Çünkü alınan karar yetkisiz mahkemeler tarafından alınmıştır. Bu mahkemelerle ilgili suç duyurusu çalışmaları devam etmektedir. Bazıları gerçekleştirilmiştir. Öğrendiğime göre bazıları da bundan sonraki günler içerisinde gerçekleşecektir. Ve kurultayı yapacağız. Ve bu süre içerisinde ben genel merkezinde diliyorum şu ana kadar atmış olduğu engelleyici adımlardan vazgeçecek bir tutum içerisine girer. Çünkü aksi halde Milliyetçi Hareket Partisi bir kaosa ve onun ötesinde de erken seçimde bir hiçbirimizin yaşamak istemediği bir sürece sürüklenir.
Baraj altında kalır.
Diyelim ki hiçbirimiz böyle bir süreci yaşamak istemeyiz.
Peki polis müdahalesi olabilir ya da kongreyi yaptırmama yönünde bir kaba kuvvet olabilir partililerle. Bunlara hazırlıklı mısınız? Bu konudaki öngörüleriniz, tedbirleriniz?
Şimdi bakın, biz barış içinde demokratik bir kongre gerçekleştirmek istiyoruz. Hükümetin, AKP'nin, sarayın, Milliyetçi Hareket Partisi kongresini engellemek için elinden geleni yapacağını biliyoruz. İfade ettiğiniz hususlar mümkündür. Devlet gücünün Milliyetçi Hareket Partisi'nin kongresinin yapılmaması için devreye sokulması mümkündür. Ama biz Milliyetçi Hareket Partililer bu tür şeylerden yılacak insanlar değiliz. Kongre çok açık bir şekilde mahkeme tarafından da bir heyetin yapılması için yetkilendirilmiştir. O heyetin düzenlemiş olduğu kongreye bütün ülkücü üst kurul delegeleri davetlidir. Ben de bir delegeyim, orada olacağım. Karşıma kim çıkarsa çıksın demokratik hakkımı kullanmak için sonuna kadar mücadele edeceğim. Demokrasi bazen gökten size böyle alın buyurun diye sunulmuyor. Onun için mücadele etmeniz gerekiyor. O mücadele etmemiz gerekiyorsa o mücadeleyi ederiz.
Peki Ümit Bey, 15 Mayıs'ta MHP bir genel başkan seçemezse B plan
15 Mayıs'ta seçmeyecek. Zaten 15 Mayıs'ta tüzük değişikliği yapacak.
da tüzük değişikliği, Bir genel başkan değişimi yaşanmazsa
Sonra 21 gün içinde de genel başkan seçimi.
genel başkanlık seçimi olacak. Ne olacak peki? Yani ondan sonrası için bir B planınız var mı? Partide kalamayacaksınız belki de.
Milliyetçi Hareket Partisi tüzük değişikliğini yapacak kongresinde.
21 gün sonra da bir başka kurultay düzenleyecek. Genel başkan seçimli bir kurultay düzenleyecek ve yeni genel başkanını seçecek. Ben bunun dışında hiçbir ihtimali devrede tutmuyorum. Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Milliyetçi Hareket Partisi'nin buna ihtiyacı var.